Herkese merhaba. Bugün sizlere Tesla'nın Türkiye'de satılacak modelleri hakkında bilgiler aktaracağım. Tesla, Türkiye'de resmi olarak yarın satışlarına başlıyor. Ülkemizde şimdilik Berlin'de üretilen C-SUV segmentindeki Model Y satışa çıkacak. Araçlar 10.000 TL'lik ön sipariş bedeli ile online olarak satışa çıkacak. Teslimatlar Mayıs'ta başlayacak. Ön siparişler yarın 10'dan itibaren online olarak verilebilecek. Model 3, Model S ve Model X'in Türkiye'ye gelmesi ise piyasa koşullarına ve ABD ve Çin'e uygulanan ek vergilerin durumuna bağlı. Satışa çıkan modellerin fiyatlarına baktığımızda Model Y arkadan itiş 455 km menzil, 0-100 km hızlanması 6.9 saniye, fiyatı 1.548.732 TL. Model Y Long Range uzun menzilli versiyon çift motorlu 4 çeker 533 km menzil, 0-100 km hızlanması 5.0 saniye, 1.619.532 TL. Model Y Performans çift motorlu 4 çeker 514 km menzil, 0-100 km hızlanması 3.7 saniye, 1.778.832 TL. Bu fiyatlar bugünkü kura göre hesaplanan fiyatlar. Aracın asıl fiyatları teslimat günündeki kura göre hesaplanacak. Arkadan itişli tek motorlu baz versiyon Berlin'de yeni üretilmeye başlayacağı için Mayıs'ta gelmeyecek. Önce uzun menzilli ve performans versiyonları gelmeye başlayacak. 3 farklı donanım seviyesi ile gelecek model otopilot sistemini de standart olarak sunacak. Gelişmiş otopilot ise opsiyonel olacak ve ilerleyen günlerde donanım listesine eklenecek. Araçların teslimatları İstanbul, Kanyon ve Akasya AVM'den yapılacak. Merter'de ise servis açılacak. Tesla'nın Supercharger şarj istasyonları yarın İstanbul, Edirne, Bolu ve Ankara'da devreye girecek. Bu istasyonlarda Tesla şarj etmek kilowatt başına 7 lira 30 kuruş, Tesla olmayan modelleri şarj etmek ise kilowatt başına 8 lira 60 kuruş olacak. Arkadaşlar, benim araç ile alakalı aktaracaklarım bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.